Merhabalar sevgili YouTube ve sevgili Dark Souls severler, hepiniz hoş geldiniz. Efendim sizlerle bir önceki videoda aslında şu an arkamızda kalan e, High Lord Wolnir'in boss e, odasının dışında kalan e, veya buraya kadar olan kısımları aradan çıkarmıştık. Şimdi buradan Little of the Boreal, Boreal Valley'e doğru, bir türlü söyleyemedim, e, yol alıyor olacağız. Şimdi burada birkaç tane içerikten bahsetmek istiyorum. Yani şu an geldiğimiz noktaya kadar bizim Dexterity Build e, üzerinde kullanabildiğimiz farklı farklı silahlar vardı. E, buradan sonrasında da yine belki kullanmak isteyebileceğiniz alternatif silah içerikleri olacak. Fakat e, çok böyle ahım şahım aman Allah'ım Dexterity'nin en iyi silahlarından bir tanesiymiş, nasıl olur da işte oyunun sonuna koyarlar falan diyeceğiniz e, çok fazla silaha denk gelmeyeceksiniz. Elbet var öyle silahlar. Yani çok fazla silah diye belirtiyor olmamın temel sebebi bu. Elbet öyle silahlar var fakat e, çok fazla değiller. Benim mesela en beğendiğim açıkçası katana o D L C'de elde edilen, Midir boss'unu kestikten sonra Midir'in ruhuyla elde edilen Frayed Blade katanası. Çok keyifle oynadığım bir katanadır o. Hani bir New Game Plus'ta özellikle katana oynayan arkadaşlara tavsiye ederim. Yani bir deneyimlesinler. Hiç pişman olmayacağınızı söyleyebilirim. Ee, şahsen ben çok e, keyifle birkaç kez New Game Plus'ı o katanayla bitirmiştim. Hem özel e, skill'leri noktasında hem e, yani katananın görünümü noktasında çok başarılı olduğunu düşündüğüm bir katana. Ama hani D L C'nin hepten en sonunda, yani e, en sonunda elde edebileceğiniz bir, elde edebileceğiniz bir katana. Dolayısıyla e, hani New Game Plus'ta daha çok tercih edebileceğiniz ya da hani oyunu bitirdiniz artık, bitirdikten sonrasında geçip biraz böyle P V P vesaire yaparken deneyimlemek istediğiniz bir katana olabilir. P V P'de de o kadar güçlü değildir ne yazık ki. Yani zamanında iyiydi ama e, nerflerle e, o iyiliği, e, güzelliği kaldırıldı diyebilirim. Şimdi bu videomuzda da aslında Murakumo ismi verilen bir tane e, içerikten bahsetme imkanım olacak. Bir tane silahtan bahsetme imkanım olacak. Dexterity build'ların kullanabildiği özel Great Sword tipi e, içeriklerden bir tanesi, silahlardan bir tanesi kendisi. Hani dilerseniz onlardan faydalanabilirsiniz. Yani dilerseniz onu kullanabilirsiniz. Aynı zamanda şu an öldürmekte olduğum bu arkadaşların kullanmakta olduğu silahları düşürüp onlardan faydalanabilirsiniz. Bu arkadaş karşıdaki eleman genellikle büyüyle saldırır. Esas tehlikeli olan sağ taraftaki karakter. Hop. Mümkünse biz bunları rushlamak istiyoruz. Bir tanesinin büyü attığını gördükten sonra size yaklaşmıyorsa, yaklaşmaya, yaklaşmıyorsa, olduğu yerde duruyorsa, yaklaşmamaya devam ettiği bir anda gidip bunu öldürüp daha sonra diğerine odaklanabilirsiniz.
Şimdi karşımızda e, gıcık bir topluluk var aslında. Bu arkadaşları öldürmek için e, ben şeyi çıkarmıştım, o yüzden gösteremiyorum. Bu arkadaşları öldürmek için ok ve yaydan faydalanmak en güzel içeriklerden bir tanesi oluyor. Ben kesinlikle tavsiye ederim. Özellikle bu e, basit küçük düşmanları öldürmek için ok ve yay çok iyi oluyor. Yani birkaç tane ok attığınızda öldürebiliyorsunuz. Şu an biraz R N G'si iyi gitti açıkçası. Çünkü yani sürekli olarak yere e, saplama yaptığı bu saldırıyı yaptı ve ben tekrar tekrar saldırabildim. Normalde yukarıda da bir tane var ve ikisiyle aynı anda uğraşırken biraz zorlayabiliyorlar. Aa, olsun, biraz insaflı çıktılar bu sefer. Ha. Ve dürüst olmak gerekirse hani yukarıdaki düşmanın varlığı aşağıdakinden daha çok rahatsız edici oluyor. Çünkü ona hemen gidip saldıramıyorsunuz. Hani onun saldırılarını engelleyemiyorsunuz. Biraz şey yapmanız lazım. Sabretmeniz lazım. Buraya gelip öncelikle bu arkadaşın yanına gidiyorum. Güzel tarafı şu. Elimizdeki silahın poise hasarı çok fazla olduğu için saldırmaya devam ettiğimiz müddetçe bu arkadaşlar bir versus birde bize saldırmaya devam edemiyorlar. Dolayısıyla biraz daha rahat bir şekilde kendini öldürme imkanımız oluyor. Buradaki bu ikili bazen tehlikeli olabilirler. Hani şu şekilde duvarları falan siper edebilirsiniz kendinize. Tercihen bu size saldırsın istiyorsunuz aslında. Yani diğeri arka tarafta büyü vesaire atmaya çalışırken bu üzerinize rushlayıp sizi öldürmeye çalışıyor. Onun hatası diyelim. Henüz büyüyü atmadıysa yine gidip saldırabilirsiniz. Ah be, kullanmakta olduğu seti düşürdü ama e, şeyi vermedi, silahını vermedi. Seti de güzeldir bu arada. Ben bu arkadaşların setini çok beğeniyorum. Hani kullanmak isteyenlere tavsiye ederim. Dexterity build'larda biraz böyle şey kalabiliyor ama Vitality falan arttırmanız zaman çok rahatlıkla kullanırsınız. Başarılı setlerden bir tanesidir bence. Yani ben e, dediğim gibi tavsiye ederim. Yorshka'nın kilisesinin bonfire'ını yakacağız. Ruhlarınızı dilediğiniz zaman Firelink Shrine'a gidip harcayabilirsiniz. Ben e, videoyu uzatmamak adına, çünkü bu videoda yaklaşık üç farklı bölgeyi e, aradan çıkarmayı planlıyorum. O yüzden e, hızlı hızlı devam ediyor olacağım. Sizler dilerseniz hani gidip e, harcayabilirsiniz. Aklınızda bulunsun.
YouTube'daki bu özellikle build rehberi serilerine, yani Dexterity Build, büyücü, büyücü neyse, <laughs> büyücü build'ı e, gibi gibi rehberlerde benim en çok göstermek istediğim şey, bu arada burada Undead Bone Shard aldık, onun için buradayız. Benim en çok göstermek istediğim şey aslında hani oyunu bitirmek için oyundaki her bir içeriği almanıza, oyundaki her bir şeyi yapmanıza gerek olmadığıydı. Genellikle Dark Souls oyunlarını oynayan veya oynamaktan çekinen arkadaşlardan duyduğum şey, hani ya oyunda yapılacak çok şey var ama onları öğrenmek için işte bayağı internetten rehber serisi izlemek gerekiyormuş ya da işte e, birçok şeyi insan gözden kaçırıyormuş, tekrar tekrar baştan sona bitirmek gerekiyormuş filan. Hani aslında buna ihtiyacınız yok. Yani oyundaki e, tabii ki de yani yan questlerden mahrum kalıyorsunuz. Bazı yan questleri hiç öğrenmiyorsunuz ya da e, bazı içerikleri hiç bilmeden oyunu bitiriyorsunuz. Belki tamamen bir build'a odaklandınız ama hani ana oyun deneyimini veya oyunun size esas sunmak istediği içerikleri aslında e, aradan çıkarmış oluyorsunuz. Yani o noktada bir e, sorun olmuyor. Yani bossları kes, kesmiş oluyorsunuz ki bosslar büyük ihtimal hani oyunu oynayan yüzde doksanlık kesimin e, oyunu oynama sebebi. Dolayısıyla hani bir build endeksi gittiğinizde çok daha rahat, çok daha hızlı bir şekilde oyunu bitirebildiğinizi ben gösterebilmeyi e, istemiştim ilk başta bu rehber videonu çekerken. Hani zamanla daha çok böyle bu rehber videolarındaki içerikler şeye evrildi. Hani Dexterity Build'da mesela şu an elindeki silahı kullanan bir tane build izlemişsinizdir YouTube'da bir yerde. Ama bunun nasıl bu build'a evrilmek lazım? Yani hangi sınıfla başlamak lazım? Bu silahı bulana kadar hangi silahları kullanmak lazım? Bu silahı farmlamak için nasıl bir yöntem izlemek lazım? Hadi diyelim ki bu silahı aldık, bunu kullanacak statları ayarladık. Sonrasında nereye gitmek lazım? Önceliğimiz neresi olmalı? Hani bütün bunlar havada kalabiliyor ve internetteki genellikle build rehberi videoları hep şey üzerine oluyor. İşte bakın ben bu silahı kullanıyorum. Şöyle de çok iyi hasar vuruyor. Statlarım da bunlar. Tamam, harika. Yani bu tabii ki de faydası olmayan bir içerik değil. Hatta faydası bol olan bir içerik belki ama hani bu build'a nasıl gideceğim? Yani ben ilk oynadığım zaman daha önceki rehber build videolarında da bahsetmiştim bundan. Evet tamam. Yani ben karakterle o, o, oynayabiliyorum ve bahsettiği bölgeye dolaştım belki ama hani nasıl statları vermeliyim bunu bilmiyorum. Dolayısıyla beni zorluyordu. Umarım hani özellikle Dexterity rehberi noktasında bu noktada sizlere bol miktar yardım edebilmişimdir. Şimdi oyunu online oynuyorsanız ki ben oynamıyorum. Buradan şu kısımdan içeri girdikten sonra geriye doğru çıktığınızda Alva isimli bir tane karakter sizleri invade ediyor olacak. Alva karakterini öldürdükten sonrasında e, şey yapabilirsiniz. Nedir adı? E, onun aslında sahip olduğu Murakumo'yu elde edebilirsiniz. E, Sharp ile efsunlamanız lazım. Sharp ile efsunlarsanız yüksek oranda hasar vurabiliyor olacaksınız. Yine internette e, farklı çözüm yolları görmüşlüğüm var Alva noktasında. Bir tanesi şu. Yani dışarıya çıktınız, Alva sizi invade ettiğinde şöyle kenarın bir yerine, yani yolun bir kenarına daha doğrusu bir tane Alluring Skull fırlatın. Alva koşturup Alluring Skull'a e, aşağı düşüp ölüyor olacak. Bu e, bir cheese yöntemidir. Hani kullanmak isterseniz, böyle hızlıca ölmek isterseniz bundan faydalanabilirsiniz.
Buradan bonfire'ımızı yakalım. Şimdi e, Irithyll of the Boreal Valley yerine e, Irithyll Dungeon'a önce geliyor olmamızın en temel sebebi aslında bu dungeon bölgesinin aşağısında bulunan Coal item'ına ihtiyaç duyuyor olmamız Hollow Efsun'u için. E, bu hani Efsun'un içeriğini vesaire ben e, bahsetmiştim. Yani nasıl yapılabilir, ne, ne noktada ihtiyacımız var vesaire diye. E, ilerleyen süreçte bu Efsun'lardan faydalanarak da gidiyor olacağız. E, yani o Efsun'ların hani katkılarını vesaire gösterme imkanım olacak. Aynı zamanda zararlarını da gösterme imkanım olacak. Tabii ki de hani e, şey olduğu için e, her bir Efsun silahın aslında e, atak yapısını veya paternini, paternini değil de daha doğrusu yani atak etkisini, saldırı etkisini etkilediğinden ötürü, değiştirdiğinden ötürü veya daha doğrusu. Buradan dümdüz devam ediyorum. Arkadaşı öldürdük. Arkadaşımızı öldürdük. Bu bir mimik sandık, dolayısıyla kendisini Undead Hunter Charm ile açmayı tercih ediyoruz. Estus Shard'ımı aldım. Şuradaki açıklıktan aşağı düşüyorum. Dev uyandırmanıza gerek yok. Olduğu gibi kalsın. Ölelim lütfen. Teşekkürler. Şimdi buraya doğru ilerlerken başka başka farelerimiz var. Onlar geliyor olacak. Nasıl olsa bulmadan emin değilim. Ne? Ulan hasar testlerinde nasıl vurdum o zaman? Ne bakayım buraya. Burada iki tane tontiş faremiz var. Bu iki fareyi öldürmenizde fayda var. Çünkü bu arkadaşlar e, çok hızlı bir şekilde bizi kovalayabiliyorlar. Bazen de bu kovalamaları rahatsız edici olabiliyor. Öncelikle sol taraftaki kestirme yolu açacağım. Daha sonrasında coal'umuzu alıp Profane Capital'a doğru ilerliyor olacağız.
Şimdi Dexterity Build noktasında hani alternatif içeriklerden faydalanabilirsiniz diye bahsetmiştim. Hani yanına Pyromancy kasabilirsiniz, yanına işte Faith Build'a gidebilirsiniz çünkü bunlara imkan tanıyor diye. Ee, ama biz mesela hani ne Pyromancy ne Faith Build noktasında herhangi bir aksiyon almadık. Ee, bunu yapmamış olmamızın en temel sebebi aslında bizler Luck endeksli bir e, build gidiyoruz ve o Luck endeksli build dolayısıyla aslında normalde işte Faith için, Pyromancy için neyse artık harcayacağımız statları bizler Luck'a yatırım yapacak şekilde harcamayı planlıyoruz. Bu kertenkeleyi kovalarken biraz sağından gitmeye çalışın çünkü şu arkadaş direkt size saldırıyor olacak. Bu şekilde oraya kaçtığında ilk kez denk geliyorum. Kertenkeleye vurabilir miyiz? Teşekkürler. Kertenkeleden şimdi şu şekilde Titanite Scale isminde bir tane item elde ettik. Elde ettiğimiz bu Titanite Scale'da şu ana kadar alabileceğimiz farklı alternatif düşmanlar da mevcuttu. Devasa kertenkeleler mevcut. Onlardan bu Titanite Scale'ı alabiliyoruz. Titanite Scale'leri almak iste- istemenizin en temel sebebi özellikle boss silahlarının bir kısmını güçlendirmek için olabilir. Ee, bu hani boss silahlarına vesaire faydalanmak istiyorsanız Titanite Scale'ları e, ara ara almanızı, lootlamanızda fayda var. Buradan Lightning Blade aldık. Eğer ki Faith Build'a gidiyorsanız Lightning Blade'den lütfen faydalanın. Hani oyunda silahınızı yıldırım buff'ı e, sürmek her zaman için faydalıdır. Yani yıldırıma karşı direnci çok fazla olan düşman çok fazla yok. Dolayısıyla e, alabildiğiniz zaman alın ve e, daha sonra kullanabildiğiniz zaman kullanın ve düşmanları hızlı hızlı öldürün. Profaned Coal'u buradan elde etmiş oldum. Koşturmaya devam ediyorum. Geldim buraya, şu kapıyı açıyorum. Sağ taraftaki item'ı alıp kaçıyor olacağız. Şuradan Xanthous Ashes'ı elde ettik. Bu e, küller sayesinde bunları Handmaiden'a teslim edersek aslında sınırsız sayıda Gold Pine Resin alma imkanımız oluyor. Ve belli başlı bosslarda bildiğiniz üzere Gold Pine Resin yüksek oranda e, hasar vurmamıza imkan tanıyan bir içerik. Dolayısıyla biz bundan faydalanmak için bu item'ı almış olduk. Yine bu köprü kısmını koşturarak ilerletiyor olacağım. Dexterity build'larda hani şu an zaten yani buna artık alışmışsınız diye düşünüyorum. Hani kanama hasarı noktasında bir hasar vurmuyorsak veya kanama endeksi build gidiyorsak bu ve benzeri e, kanamadan etkilenmeyen düşmanlarda bir miktar zorlanabiliyoruz. Çünkü hani e, hasarımız az kalabiliyor. Yani silahımızın base hasarından ziyade o kanama hasarından faydalanmak istediğimizde hasarımız az kalabiliyor. E, bunu telafi etmek için alternatif silahlar kullanabiliyoruz. Ya bahsetmiştik, bizim de bir alternatif silahımız mevcut. Bir aksilik olmazsa ondan da faydalanıyor olacağız. Buradan Bonfire'ımı yakıyorum. Dinleniyorum. Travel Deep Firelink Shrine'a gidiyor olacağım. Almış olduğum Undead Bone Shard'ları ve Estus Shard'ı teslim etmek istiyorum ve ruhlarımı harcamak niyetindeyim.
Öncelikle ambalajı teslim edip Purchase item diyerek gördüğünüzde sınırsız sayıda Gold Pine Resin alma imkanım var. Bir yaklaşık beş tane almak istiyorum buradan. Gold Pine Resin envanterimizde her zaman bulunsun. Daha sonrasında Andre ile konuşuyorum. Gold'u teslim ediyorum. Teslim ettikten sonra Reinforce Estus Flask deyip Estus Flask'ımızı güçlendiriyorum. Şimdi burada Infuse yapın dersek elimizdeki silahı gördüğünüzde Hollow ile efsunlama imkanımız var. Hani Hollow ile bu silahı e, güçlendirme imkanımız var. Burada e, şu konuda bir bilgi vermemde fayda olduğunu düşünüyorum. Hollow efsunlarının iki farklı aslında hidden scaling dediğimiz, yani gizli bonus e, diye ifade edeceğim içeriği bulunuyor. Hollow ile efsunladığınız bir içerik aslında hem Luck'tan hem Hollow statınızdan scale oluyor. Onların e, miktarına bağlı olarak hasarınızı arttırıyor aslında. Her ne kadar bizlerin e, şu anki hani şeyinde stat dağılımında luck statı az olsa da aslında luck statına yatırım yapmaya başlıyor olacağız. Dolayısıyla ben burada Hollow olarak bunu efsunluyorum. Hani e, hem bu scaling'den faydalanmak için hem de zaten benim amacıma hizmet eden bir içerik olduğu için. Burası sell item diyerek hani şu ana kadar envanterine biriktirdiğim bir miktar böyle yüksek oranda ruh veren içerikler vardı. Onları satmış bulunuyorum. Bu Fire Gem'den faydalanmayacağım. Onu atmış oluyorum. Yine bu e, mucizeleri kullanmak niyetim yok. Onlardan kurtuluyorum. Arning'i Arning'i <laughs> satmak istemiyoruz, o dursun. Onu daha sonra güzel tanıtıyor olacağım. Arkadaşlara atalım. Güzel kalkanlar düştü bu arada. Açıkçası ne yalan söyleyeyim. Bu dursun ya. Ben belki New Game Plus'ta bundan <laughs> faydalanırım, emin değilim. Okey. Ben bu build'ları tabii ki de YouTube rehber olarak çekiyorum ama bazen New Game Plus'ta farklı içerikler oynadığım oluyor. Ee, dolayısıyla kendi mutluluğum için de kalmasına fayda var. iki bin ruh daha almaya başlarsak e, artık bir puan daha verme imkanımız olacak ve ben bu, bu birer puanları aslında geçip e, Luck'a vermeye başlayacağım. iki bin dört yüz alsak yeter.
In one.
Şimdi Dexterity statımızı kırk yaptık. kırk gayet yeterli. Hani biraz daha yükseltebilirsiniz. altmışa vesaire çıkabilirsiniz. Saf Dexterity oynuyorsanız lütfen altmışa kadar çıkartın. Daha mantıklı olacaktır. Ama dediğim gibi benim hani amacım e, aynı zamanda Luck'tan da faydalanmak. Şans statından da faydalanmak. Dolayısıyla ona da yatırımlar yapıyorum. Estus Shard'ı teslim etmedim sanırsam bir saniye. Bunu yapınca onu fark ettim. Ee, Coal'u verdim ama Estus Shard'ı vermedim sanırsam. Okey, vermişim.
Bunları tamamladık. Okey. Harika. Profane Capital'a tekrardan devam ediyoruz. Şimdi Profane Capital'ı e, önceliklendirmiş olmamızın bir diğer sebebi aslında buradaki Yhorm the Giant boss'unu aradan çıkarmanın çok e, kolay ol- olması. Yani o boss'u kesmek için build'ımızın e, tamamlanmış olmasına ihtiyacımız yok. Hasarımızın çok fazla olmuş olmasına ihtiyacımız yok. Direkt oradaki Storm Ruler'ı kullanarak boss'umuzu kesebiliyoruz. Ben şeyi bir tur denedim. Yani bu elimizdeki silahla boss'u kesmeye çalıştım. Ee, uzun uzadıya. Dedim hani bir göstermeye çalışsam hasarını vesairesini nasıl olur ee, bir bakayım edeyim diyerekten. Ee, denemedim. Keyifli bir challenge oldu. Yani güzel bir challenge oldu. Çok da uzun sürmedi bence. Diğer arkadaşlar deneyimleyebilirler. Hani ben bir tur e, yani en azından bir miktar göstermeye çalışacağım. Daha sonrasında Storm Ruler'a geçip Storm Ruler ile boss'umuzu kesiyor olacağım. Şimdi tercihen Yhorm ile savaşırken yapmak isteyeceğiniz şey şu saldırılarını yaptığında Yhorm'un eline vurmaktır. Uf. Elimizdeki silah da bu arada çok yukarılara saldırma imkan tanıyan bir silah olduğu için aslında eline vurmak o kadar da zor olmuyor. Tabii ki birinci fazla biraz daha belki bu muhtemel, biraz daha rahat. Hop. Hasarınızı da bu arada hani az gibi belki düşünebilirsiniz ama aslında çok da az bir hasar vurmuyorsunuz. Onu burada belirtmiş olayım. Yhorm'un genel olarak canı fazla çünkü. Hop. Hop. Burada yeterince şeyi gösterebildiğim iddiasındayım. Hani o eline rahatlıkla vurabildiğimizi gösterebildiğim iddiasındayım. Yani dilerseniz e, bu şekilde saldırmaya devam edip kendini öldürebilirsiniz. Hani illaki silahla öldürmek istiyorsanız, Storm Ruler'dan faydalanmak istemiyorsanız. Ama ben direkt Storm Ruler'ı kullanmak niyetindeyim. Çok daha işimizi kolaylaştıracağı için. Tamamen özel skill'ini spamlıyor olacağız. Ah. Peki. Yorumcum. Beni hiç bu kadar trollediğini hatırlamıyorum ya galiba. Ne yalan söyleyeyim.
Normalde çünkü şey yapar. Hani şu an olduğu gibi silahı en az bir tur şarjlamamıza imkan tanır. Hiç imkan tanımadı az önce. Faz geçişi tamamlandıktan sonra animasyon olarak ondan sonrasında saldırın ki tekrardan aşağıya çöksün. Eğer ki faz geçişi sırasında saldırırsanız aşağı çökmeyecektir. Peki. Hangi sütuna takıldım orada? Gözünü sevdiğimin oyunu yani. <laughs> Bir şeyi hızlı yapalım dedikçe Dark Souls oyunlarının her zaman hayır uğraşacaksın. Ne demek hızlı yapmak diye tepki veriyor olması harika gerçekten. Çök bakayım aşağıya. Bak kulaklığım çıktı, onu düzeltmeye çalışıyorum. Galiba kulaklığımın çıkmış olması da bir suç. Hop. Şarjladı gibi gördüm sanki ama yanlış görmüşüm. Ve Yhorm boss'umuzu da aradan çıkarmış olduk. Hani hızlı olması adına e, aa ben şeyi sattım. Shield of Wand'da satmışım. O biraz üzücü olmuş. Dikkat etmedim. Bir miktar daha fazla ruh elde edebilirdik. Ama çok böyle şey değil. Hani kritik şeyler değil bunlar. Pam pam. Şuraya tekrar geri takalım. Travel deyip tekrardan Firelink Shrine'a gidiyorum aslında. Yhorm'un ruhu ile yapacağımız herhangi bir silah vesaire içeriği bulunmuyor. Hani daha çok S T R silahlarına hitap eden bir e, şeyi var. E, içerik seti var diyeyim. Hani dilerseniz onlardan faydalanabilirsiniz.
Well, very
Gidiyoruz buraya. Level up diyorum. Ve luck'ı arttırmaya devam ediyorum.
Farewell, Ashen One.
Şimdi bu dolaşmış olduğumuz bölgelerde tabii ki de e, kendi build'ınız özelinde elde edebileceğiniz farklı içerikler mevcut. E, silahlar noktasında değil belki, belki zırh setleri noktasında hani kullanmak isteyebileceğiniz zırh setleri olabilir, kullanmak isteyebileceğiniz özel işte büyüler, e, fate mucizeleri vesaire olabilir. Onları kendi build'ınıza uygun şekilde toplayıp kullanabilirsiniz. Ben direkt şu an aslında gitmekte olduğumuz build'a uygun olacak şekilde ilerlemeye e, çalışıyorum. Bir sonraki videoda da aslında e, Profane Capital kısmını şu an nasıl tamamladıysak buradaki e, Irithyll of the Boreal Valley kısmını tamamlıyor olacağız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.